Nehir, seninle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de seninle oynamayı seviyorum. Sen benim en iyi dostumsun.
Aferin çocuklar, siz ne kadar da güzel anlaşıyorsunuz. Ya bir şey diyeceğim de bugün mağaraya gidelim mi? Hem elmas buluruz. Olur, gelirim, zaten benim de canım sıkılmıştı. Siz de mağaraya gelecek misiniz?
Ben mağaraya gitmeye korkuyorum. Bu yüzden gelmem.
Ben geleceğim çünkü ben çok seviyorum mağaraya gitmeyi.
Ben de geleceğim.
Tamam. Ya demek ki mağaraya gideceksiniz. Hemen kankama söyleyeceğim. Kanka. Ha. Kanka. Ne var ne be? Beni bir rahat bırak ya. Kanka sensiz mağaraya gidecekler ve elmas bulacaklar. Bu fırsatı kaçırmamalısın. Ha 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 ha. O elmaslar bizim olacak. Onların değil. Sen Elanur'la çocuklara iyi bakın. Biz gidiyoruz. Tabii ki de bakarım ama kendinize dikkat edin. Mağara tehlikeli.
Ben de gelmek istiyorum.
Ama mağara çok tehlikeli. Gelmek istediğinden emin misin?
Siz kendinizi çok mu büyük sanıyorsunuz? Aramızda sadece 4 yaş var. Ben de gelebilirim.
Tamam gel.
Oley!
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ezikler, ben de geliyorum, tamam mı? Evet çocuklar, siz tahtadaki soruları yazın, ben de size bu konuyu anlatacağım. Alo, merhaba hocam, ben şu an dersteyim, ne oldu?
Evet hocam merhaba da sizin işiniz var çok önemli. Neden derstesiniz? Hemen yetişmeniz lazım.
Affedersiniz hocam, ben unutmuşum. Hemen geliyorum. Hocam gitmeyin, siz çok güzel ders anlatıyorsunuz. Evet gitmeyin de şu salak kankamı bir uyandıramadım. Öyle bir horluyor ki ders anlayamıyorum.
Kanka neden bana vuruyorsun? Ne oldu?
Sen kış uykusuna mı yattın? Senin daha dünyadan haberin yok. Hoca gidiyor. Hocam siz giderseniz biz nasıl ders çalışacağız?
Evet, başka öğretmen çağırmayın. Ya o bize kötü davranırsa?
Çocuklar susun ve akıllı olun. Şimdi yeni öğretmeni arayacağım. Eminim çok iyi biridir. Lütfen kötü şeyler düşünmeyin.
Merhaba, kimsiniz acaba?
Merhaba, ben Sunu Hoca. Hocam size bir şey söylemem lazım. Benim işim çıktı da benim sınıfımdaki öğrencilere siz bakabilir misiniz acaba, size zahmet olmazsa? Çok önemli işim var.
Tabii ki de bakarım. Evet çocuklar, hocanız gelene kadar akıllı olun. Zombi kafa gel hep beraber top oynayalım.
Yok, benim canım oynamak istemiyor, ben siz oynayın.
Hayır, sen de oynayacaksın, gel.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün polis karakolundayız ve hırsızları yakalayacağız. Kuzenlerimizle video çekiyoruz. Bu Yiğit, merhaba de Yiğit takipçilerime.
Merhaba arkadaşlar.
İlk kez kuzenlerimle video çekiyoruz. Bugün sizin için kuzenlerimle video çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi şu an nöbet tutmalıyız. Gel.
Elmaslarımız.
Gel. Suçluları kontrol edelim.
Kaç kaç.
Bakalım.
Kaç Doruk kaç.
Bak burada. Ha, bunlar burada.
Doruk kaç.
Ya bizi kurtarın ne olur. Ben hapishanede kalmak istemiyorum ya.
Hapishanelerini açacağım onları.
Ne olur Yiğit bizi çıkarır mısın ya?
Rüyanızda görürsünüz anca.
Ya. Ben... Aa, kim açtı bu kapıyı? Hırsızlar ne yapıyorsunuz? Az önce kapı açıldı, bunlar açtı değil mi?
Abi beni öldürdü. <laughs>
Gel buraya. Bak yine soygun yapacak. Gel.
Bu bir soygunlar.
Tutuklusun. Bak evi soyuyorlar. Çabuk yakalayın. Ev soymuş. Ev mi soydun sen? Başkası evine girip kaçıyorsun. Abi yardım edin. Lütfen evim soyuldu ya. O beyaz evim soyuldu ya. Yeni fark ettim.
Bu bir soygunlar.
Beni öldürmeye çalıştılar.
Beyler.
Lütfen. Tamam.
Doruk Doruk yukarı çıkar.
Gel lan buraya. Eflin. Doruk ilk önce seni öldürmek istiyorum.
Öldürmek yok.
Hayır, yakalayacağım. Evi patlattılar, çabuk.
Ev patlatmak da bir suç değil ki.
Suç.
Dur.
Yine öldü.
Hayır dur, Doruk geri gelene kadar beni öldürmek yok.
Ama bana ne?
Yok.
Öldü. Ay. Hadi tutuklusunuz.
Tutuk. Tamam ben de seni yakarım.
Yakaladım sizi.
Neredesin?
Ha, buradayım.
Dur eş. Benim çakmam var. Ne diyorsun? Dur be.
Yakamazsın, hayır.
Yaparım. Eş. Benim çakmam var. Ben kime İlk önce kime
Ev yanar ev. Silin. Hırsızlara bak hele.
Hayır polisler. Hayır git durma.
Ya.